Canım Ramazan ayım, seninle orucu tanıdım. Evimize gel her zaman, tadına doyamadım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok da uzak olmayan bir diyarda küçük bir kasaba varmış. Bu küçük kasabada bilge bir baba ve üç oğul yaşarmış. Oğulların adı Duyoğlan, Bakoğlan ve Susoğlan'mış. Bu üç oğlan her gün kasabada o sokak benim, şu sokak senin güle oynaya, hoplaya, zıplaya gezip dururlarmış. Öyle ki bak oğlanın bakmadığı, duy oğlanın duymadığı, sus oğlanın konuşmadığı şey kalmadan evlerine dönmezlermiş. O gün yine gezerken kasaba sokaklarında tellalların sesini duymuşlar. Besmeleyle çıktık yola, selam verdik sağa sola, Ramazanınız mübarek ola. Duyoğlan, sus oğlan ve bak oğlan pek keyiflenmiş. Her yıl olduğu gibi o yılda kasabada o gece uyunmamış. Alışverişler yapılmış, iftariyelikler hazırlanmış, kutlanmış da kutlanmış. Kutlamışlar kutlamasına da, beklemişler beklemesine de ama gelmemiş Ramazan. Tıpkı bir önceki yıl olduğu gibi ve daha önceki yılda olduğu gibi yine gelmemiş. Bilge Baba bu duruma dayanamaz olmuş artık. Toplamış yamacına sus oğlan, duy oğlan ve bak oğlanı. Demiş ki, evlatlarım, ben artık yaşlandım. Ömrüm sonraki yıla erer mi, ermez mi bilinmez. Sizlerden son bir isteğim var. Şu karşı dağın ardında çınar ağacının altında gömülü bir sandık var. Düşün peşini, arayın bulun o sandığı oğullarım. Yaşınız geldi. Üç oğlan hasta babalarını daha fazla yormak istememiş ve düşmüşler yola. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Altı ay bir güz gitmişler. Derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi esip geçmişler. Sonunda varmışlar o çınarın altına. Ah ah demişler, şu ağaç dile gelse keşke. Acaba şu gizemli sandık nerede? Masal bu ya, çınar dile gelmiş. Ne yerde ne gökte, aradığınız sandık aşağı kökte. Demesin mi? Üç oğlan hem şaşkın hem mutlu. Hemen varıp aşağı kökünü bulmuşlar koca çınar ağacının. Önce sus oğlan başlamış kazmaya. Kazmış kazmış. Yorulunca duyu oğlan almış görevi, kazmış kazmış. Yorulunca sus oğlan almış görevi, o da kazmış kazmış kazmış.
Ve sonunda sandığa ulaşmış. Sus oğlan sandığı eline almış. Sandığın içinden bir ses geldiğini duymuş. Kulaklarını iyice dayamış, sessizce dinlemiş. Aa, bir horultu sesiymiş bu. Ne yapsak, ne etsek diye düşünürken üçünün de aklına masalların o sihirli cümlesini kurmak gelmiş. Üçü birden açıl sandık açıl diye bağırınca sandık gıcırdayarak açılmış. Bir de ne görsünler, sandığın içinde horultuyla uyuyan yaşlı bir teyze varmış. Üç oğlanın gürültüsüyle yıllar süren uykusundan uyanan teyze, "Siz de kimsiniz üç oğlan? Siz de kimsiniz? Neden beni derin uykumdan uyandırdınız?" Sus oğlan, biz şu karşı dağın ardında bir türlü Ramazan gelmeyen kasabadan geliyoruz. Babam gönderdi de bizi. Düşün o sandığın peşine dedi. Biz de yollara döküldük, vardık sandığın başına geldik. Yaşlı teyze, demek Ramazan gelmeyen kasabanın çocuklarısınız. Size bir sır vereyim o halde. Ramazan kasabanıza gelmek için üç balığı bekler. Balıkları karşı nehirden tutun, elinize alın, onlar da sizi tutarsa alın kasabanıza götürün. Derler ki o balıkların gittiği her yere Ramazan pek güzel gelirmiş. Üç oğlanın sevinçten gözlerinin içi gülmüş ve düşmüşler yola. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Altı ay bir güz gitmişler. Derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi esip geçmişler. Varmışlar nehir kıyısına. Hiç gecikmeden heybelerinden eksik etmedikleri oltaları atmışlar nehre. Beklemeye başlamışlar balıkları. Zaman bu durmamış geçmiş tabii. Önce Duyoğlan'ın oltası sallanmış, çekmiş oltasını, küçük gri balığı görmüş. Elini alır almaz tuttuğu balık cumburlop kulağına kaçmış ve Duyoğlan'a seslenmiş. Ramazan gelir gelmesine de sen güzeli duy, çirkine sabreyle. Duyoğlan şaşkınlıktan dona kalmış. Tekrarlamış onu söylediklerinin içinden ne demek istiyor acaba? Ramazan gelir gelmesine de sen güzeli duy, çirkine sabreyle. Sonra Sus oğlanın oltası sallanmış. Çekmiş oltasını, küçük gri balığı görmüş. Elini alır almaz onu da tuttuğu balık cumburlop ağzına kaçmış ve Sus oğlana seslenmiş. Ramazan gelir gelmesine de sen güzeli konuş, çirkine sabreyle.
Sus oğlan da şaşkınlıktan dona kalmış. Sonra bak oğlanın oltası sallanmış. Çekmiş oltasını, küçük gri balığı görmüş. Eline alır almaz tuttuğu balık cumburlop gözüne kaçmasın mı? Ve bak oğlana o da seslenmiş. Ramazan gelir gelmesine de sen güzele bak, çirkine sabreyle. Bak oğlan da şaşkınlıktan dona kalmış. Tüm bunların üzerine üç oğlan dönmüş gerisin geriye. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Altı ay bir güz gitmişler. Derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi esip geçmişler. Kasabalarına varır varmaz babalarını ziyaret etmiş ve kasaba sokaklarında eski günlerdeki gibi gezip dolaşmaya koyulmuşlar. Sokaklarda dolaşırken ne zaman sus oğlanın dili kötü bir kelimeye takılsa, yuttuğu balık dile gelir, Ramazan gelir gelmesine de sen güzeli konuş, çirkine sabreyle diye susturmuş sus oğlanı. Sonra ne zaman Duyoğlan'ın kulağına kötü bir kelime takılsa, kulağındaki balık dile gelir, Ramazan gelir gelmesine de sen güzeli duy, çirkine sabreyle. Ve ne zaman Bakoğlan'ın gözüne kötü bir şey takılsa, gözündeki balık dile gelir, Ramazan gelir gelmesine de sen güzele bak, çirkine sabreyle dermiş. Zaman tıpkı akan suya benzermiş. Bir türlü durmak bilmezmiş. Bu masalda da öyle olmuş çocuklar, durmamış. Zaman aktıkça, bu cümleler kasabada yayıldıkça, sokaklarda güzellikler artmış ve bir çığ gibi büyümüş. Derler ki o kasabaya asla uğramayan Ramazan, o gün bugündür hilalin en güzelinde her yıl tüm sürprizleriyle gelir, bütün insanları mutlu edermiş. Diyelim, masalımızı burada bitirelim. Evet, gökten üç rahmet yağmış. Bir tanesi bu masalı yazan Ayşe Nur Balta Akçer ablanıza, bir tanesi bu masalı dinleyenlere, siz çocuklara, bir tanesi de Ramazan'ın sevgisini, muhabbetini gönlünde hisseden herkese diyelim. Başka masallarda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.